Evet dostlar, Yukarı Boğaz Mahallesi'ndeyiz. Yukarı Boğaz'ın meşhur dağdan gelen suyundan içeceğiz. Gerçi biz içmeyeceğiz. Çocuklar içecek. Oruç olmayanlar.
Var mı su lan?
Su var. Hadi 5 dakika içip gelin.
Dur buraya gölgeye çekelim dur.
Bu taraftan benim. Tamam.
Dur gölgeye çekelim.
Hadi yine abi.
Dur dur abi geliyor. Oğlum açık kapı.
Evet dostlar. Hadi Mustafa, hadi çık gari.
Ya her yeri döşemişsiniz. Nasıl kalkalım ya?
Üstündesin, altında değilsin.
E tamam. Bir şeyler var.
Aleykümselam. Adam iş suyun işte, gidelim. He? Bu sığmaz. Evet dostlar, hoş geldiniz.
Kaldırma onu tekerleri. Jantları ters çevirdin mi? Çamurlukları söksün mü? Arası kaç santim lan?
Evet dostlar. Hadi baba bin de gidelim.
Nasıl?
Evet dostlar.
Kapandı değil mi kapınız?
Kapalı kapalı.
Evet arkadaşlar, Tavas Yukarı Boğaz Mahallesi'ndeyiz. Devam ediyoruz. İstikamet Beyağaç Geriçam.
Bir şey de ödüyorlar bak Gökay, gördün mü? Kadın poşetli bir şeyler de alıyor.
Nasıl? Arkadaşlar kanalımıza ücretsiz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Köyler kalabalıklaşmış. Tuğçe. Hoş geldin Tuğçe. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, bayramda köyüne giden var mı? Dostlar hoş geldiniz. Şimdi Yukarı Boğaz Mahallesi bitti. Karşısı Çağırgan. Stop me. Bu da şey olmuyor. Evet, yarın bayram. Biz bugünden gidiyoruz inşallah. Yolda devam ediyor. Evet sevgili dostlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Çekimlerimizin kalitesini güzelleştirmek için, canlı yayın kalitesini güzelleştirmek için bir telefon yenilememiz lazım. Katıl butonundan desteklerinizi bırakabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Videolarımız pazartesi, çarşamba, cumartesi akşam saat 8'de oluyor. Süper Kadın ve Meşhur Sultan'la keyifli vakit geçirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Çağırgan Mezarlığı'yla giriş yapacağız şimdi. Mezarlık kalabalık. Buralarda mezarlığa giderler Arife günü. Sonra bakkaldan şey alırlar. Mezarlık burada arkadaşlar.
Burada da var mı?
Bu taraftan da giriş var herhalde. Evet. İki taraftan da giriş var. Bayağı uzun. Hoş geldiniz Türkan Hanım. Merhabalar. Ne oldu?
Değil mi?
Mezarlıktan sonra bakkaldan şeker, çikolata bir şeyler alıp dağıtırlar çocuklara. Ekmek yakıp, yağlı ekmek yapıp böyle bazlama tarzı küçük dilimli onlardan yapanlar da olurdu. Şimdi var mı bilmiyoruz. Çağırgan'da bu etkinlik devam ediyor. Biraz önce videosunu gördük. Bizim köyde de devam ediyor mu bilmiyorum. Yüksek yüksek tepeler. Çağırgan Meydanı. Dostlar hoş geldiniz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Burası sağ taraf asırlık cevizli kahve. Hello you rank. Hello, welcome. How are you?
Burada insan yok ya baksana.
Oğlum yol zaten kaldırımla bitişik. Ha buralarda da açılıyor birazcık. Diğer tarafta kaldırım yok. Nerede oynasın, nerede yürüsün vatandaş?
Vardır böyle top sahası.
Oraya top sahası yapmamışlar herhalde.
Yapmışlar bu. Uzak böyle.
Thank you Rank, how are you? Usta bas bas bas. Evet dostlar. Çağırgan Mahallesi bitti. Sol taraf
Gelir bu.
Gümüşdere, karşısı Derinkuyu bilmem ne. Devam ediyoruz. Dayıya bak. Yüksek yüksek tepeler, geliyor gidiyor keresteler.
Dostlar, Derinkuyu Mahallesi'ne geldik dostlar. Hacı Ali'nin mahallesi burası. Devam usta, Derinkuyu. Ali Aydar hoş geldin. Aleykümselam kardeşim, nasılsın? Köye gidiyoruz bayramlık. Ben de iyiyim, çok sağ olasın ya. Birkaç gündür yollardayız. Şimdi de köye gidelim dedik. Arife gününden.
Burası
<laughs> Uğraşıyoruz inşallah. Dostlar, Dereağzı yaklaşıyor. Dereağzı. Sağ taraf Dereağzı. Dereağzı'nın karşısı Gayaca. Alaydar, sıkıntı yok kardeşim. Çok sağ olasın. Var ol. Düşünmen yeterli.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Oo, harika. Biz de gidiyoruz işte. Yoldayız. Yollar kalabalıktı. Kestirme yollardan gittik. Şimdi normal istikamette devam ediyoruz. Dostlar, bu yayınımı kapatayım. Hemen tekrar bir yayın daha açayım. Oraya gelin, olur mu?